Şimdi ben Hindistan'dayken Kongre Partisi, Hindistan'ı kuran parti, Rajiv Gandhi başbakandı. Turgut Özal'la çok sevişirlerdi. Rajiv Gandhi Türkiye'ye gelecek. Ben iki gün önceden Türkiye'ye gittim. Gitmeden Rajiv Gandhi'yi ziyaret ettim. Özel bir isteğiniz var mı dedim. Var ama gizli kalacak dedi. Nedir dedim. Hindistan'da güvenlik nedeniyle Rajiv Gandhi deniz dibine dalmayı çok seviyormuş. Bilmiyordum ben de. Yasaklamışlar güvenlik nedeniyle. Dedi ki bir e, fırsatını bulup gizli kalması kaydıyla dalmak isterim dedi. Memnuniyetle dedim. Turgut Bey'e söyledim. Derhal deniz kuvvetlerini aradı. Emniyet tedbirleri alındı. Şimdi Rajiv Gandhi'nin denize girebileceği gittiğimiz tek yer Kuşadası. Mesut Yılmaz Dışişleri Bakanı, Mesut Yılmaz'ın duymasını istemiyor. Kendi Dışişleri Bakanı da bilmiyor. Öyle bir durum var. Duyulsun istemiyor çünkü büyük gürültü çıkar Hindistan'da. Geldik Kuşadası'na. Ben daha önceden otelde bir oda ayırdım. Ve biz oturduk masaya, böyle içki içiyoruz falan. Rajiv Gandhi'yi denize yolladık. Bir daldı. Bir defa Mesut Yılmaz soruyor. Rajiv nerede diyor. Söyleyemiyorum. Efendim elini yıkıyordur falan diye uydurduk. Fakat bu el yıkama işi uzadı. Yarım saat sonra Rajiv Gandhi geldi. Şöyle yaptım, böyle yaptı. Girdi denize. Çok da memnun kaldı. Efes'ten sonra Kuşadası'na gittik. Gene aynı seyahat, Hintliler aralarında tartışıyorlar. Dışişleri Bakanı Natwar Singh Evren'in davetini istemiyor. Malum Ziya'nın en yakın arkadaşı. Rajiv istiyor. Ben Turgut Bey'e dedim ki ihtilaf halindeler ama Rajiv ağır basar dedim. Siz Cumhurbaşkanı'na İstanbul'a Rajiv Gandhi götürdüğümüzde Cumhurbaşkanı'na önceden söyleyin, aniden şey yapmasın dedim. Konuşmalar oldu oldu, bir türlü e, davet gelmiyor. Turgut Bey tereddüt ediyor. Rajiv Gandhi sonuna gelirken Sayın Cumhurbaşkanı sizi Hindistan'da görmeyi çok istiyoruz dedi. Evren'in tepkisi derhal gelirim dedi. <laughs> Rajiv bana döndü. Ne zaman dedi. Valla en iyi ay dedim. Sıcaklar basmadan, muson gelmeden Şubat ayıdır dedim. Tamamdır dedi. Ayarlayın siz dedi. Şimdi Kenan Evren geldi. Şimdi ben evvela bir telgraf yolladım. Dedim ki Hindistan'a gelirken hep Pakistan'dan geçiliyor. Hintliler alınıyorlar. Doğrudan gelin dedim. Sanki ben onu söylememişim. Evvela bir Pakistan ziyareti oradan geliyor. Fakat izahat ilginç. Rajiv gayet nazik bir şekilde Pakistanlı kardeşlerimiz ne yapıyor dedi. Çünkü Benazir Bhutto yeni nesil, Rajiv Gandhi yeni nesil. Cumhurbaşkanı Evren dedi ki uçak yakıt almak için. Evvela bakanlık dedi ki bunu gizli tutun. Ya dedim Pakistan gazeteleri manşet yapacak bunu. Yani gizli tutulacak bir tarafı yok. Nitekim Pakistan gazeteleri Kenan Evren'in ziyaretini yazdılar. Efendim dedi, e, yakıt almak için dedi durduk dedi. Halbuki Türk Hava Yolları İstanbul Delhi seferlerini <laughs> direkt yapıyor. <laughs> Neyse orasını geçtik. Fakat Cumhurbaşkanı geldiğinde uçaktan indikten sonra burnundan soluyor. Ne oldu efendim dedim Pakistan'da. Benazir Bhutto dedi benim gözümün içine bakarak babamın katili Ziya'dır dedi dedi. <laughs> Bir de eskiden Cumhurbaşkanı gittiğinde sokaklar zindabat diye halk dolarmış yolda havaalanından şehre kadar. Kimse yok. Benazir Bhutto kusura bakmayın demokrasiye geçtik dedi. <laughs> Şimdi <laughs> Evren böyle geldi. Neyse görüşmeler iyi geçti. Evren'i Hintlerin Silikon Vadisi dedi, denedikleri, dedikleri Bangalore'a götürdük. Bangalore hakikaten teknik bakımından o zamana göre çok ileri. Nitekim Kenan Evren'e Türkiye'nin tarım haritasını gösterdiler. Uzaydan çekilmiş. Evren dedi ki ya müthiş bu dedi. Dilimi tutamadım. Bangalore valisi daha önce İçişleri Bakanı idi dedim. Evren dedi ki hangisi daha önemli? İçişleri Bakanlığı mı, valilik mi? Şimdi adam tecrübeli, devlet memuru. Efendim kamu yönetiminde her görev şereflidir dedi. Evren bir daha sokuşturdu. En sonunda Kenan Evren valla baş olun da isterseniz soğan başı olun dedi. Ben şimdi hep şunu söylerim. Bu gibi tercümeleri dışişleri memurları yapmalı. Bu sosyal faaliyetlerde bir hanım kız getirmişler. Hanım kız da soğan başı onu aynen tercüme etti. Tabii vali bunu hakaret addetti. Ertesi sabah geçirmeye gelmedi. Geçirmeye gelmeyince gazeteler Rajiv Gandhi valiyi görevden almış. Efendim valinin yolsuzluğu vardır şudur diye bir iki gün gazetede çıktı, dayanamadım. Önemli köşe yazarlarını sefarete davet ettim. Ya dedim ben size anlatacağım. Yazabilirsiniz. Ama dedim bunun yolsuzlukla falan alakası yok. Olayın nedeni budur dedim. Şimdi o, <laughs> o yolsuzluk yazan bütün gazeteciler çöktü. Allah'tan yazdılar. Dediler ki yolsuzluk falan yok. Böyle böyle bir tercüme hatası olmuş diye.
Durum bu. Ee, Hindistan ilginç bir ülke. Serbestiyette gelecek hafta onu yazacağım. Hindistan'ın fabrika ayarlarıyla oynuyor halihazır parti. Çok tehlikeli bir şey. Siz biliyor musunuz? Dünyada İsrail'i Gazze'de destekleyen birinci, bir numara Amerika. İki numara kim? Hindistan. Akıl alır gibi değil. Netanyahu bizim için çarpışıyor diye manşetler attılar. Onu artık yazıyı fazla söylemeyeyim, onu yazacağım. Hindistan böyle. Turgut Bey'le Rajiv Gandhi çok sevişirlerdi. Boğaz turuna çıktık. Turgut Bey'in işareti bu ya. Rajiv Gandhi de böyle yapmaya başladı. Bir dakika, bu ANAP işareti, <laughs> sen karışma dedim Rajiv Gandhi'ye. <laughs> Adam Turgut Bey ne yapıyorsa yapıyor. Çok seviyor çünkü. Rajiv Gandhi demişken acı bir olaya şahit oldum. Televizyonda tabii. Rajiv Gandhi Hindistan'ın güneyinde Tamil Nadu eyaletinde öldürüldü. Bir Tamilli kadın, o sırada Hindistan'la Sri Lanka arası bozuk. Kadın eğilip patlatmış kendisiyle birlikte. Aklıma ilk gelen şey, eyvah dedim. Eğer Rajiv Gandhi'yi öldüren bir Müslümansa kan banyosuna şahit olacağız bütün Hindistan genelinde. Hemen ahçıyı çağırdım. Çık patates, soğan bilmem ne, akşam vakti gece ne bulursan al dedim. Çünkü sokağa çıkamayacağız. Allah'tan bir Tamilli çıktı. Müslümanların bu işte hiç rolü yok. Biraz rahatladık ama gene de felaket bir cinayet. Turgut Bey gelmek istedi cenazeye. Sonra yardımcıları demişler ki ya güvenlik nedeni bir araba insan geliyor. Benazir Bhutto da geldi. Bizden Vehbi Dinçerler, Türk-Hint Ekonomik Komisyon Başkanı, o geliyor. Oteller nasıl dolu? Rajiv'in yardımcısı, danışmanı benim çok yakın arkadaşım. Bana dedi ki sakın ha beş yıldızlı otelde, biz dedi bakanınkini ayırdık ama gazetecileri getiriyorsa beş yıldızlı otelde yer ayırtma, boşaltacağız, atacağız dedi. Ben sefarete yakın üç yıldızlı bir otelde Fatih Çekirge falan geliyor. Bunlar oteli görünce bozuldular. Sakın ha dedim. Ne zaman bunların güveni kendilerine geldi biliyor musunuz? Japon gazeteciler bunlara demişler ki yerlerinizi bize satın. Çünkü öyle bir vaziyette. Malum yakılıyor. Biz de gittik törene. Tabii Vehbi Bey önlerde oturuyor. Ben arkadayım. Hava kırk yedi derece. Güneşin altındayız. Benim malum saçım falan yok. Arada bir ben bir kova buldum. Kafamı kovanın içine sokup çıkarıyorum. Eşim dedi ki Hint televizyonunun starı sensin dedi. <laughs> Niye dedim? Devamlı seni gösteriyor dedi.
Şimdi Vehbi Bey'i karşılarken havaalanında Hint protokol şefi Prens Charles geliyor. Yani şu andaki kral. Şimdi bu uçakla temas ediyor. Vizesi var mı diye soruyor. Allah aşkına dedim. Vizesi yoksa sokmayacak mısın? Böyle <laughs> suallerse o da arkadaşım. Böyle saçma sualler sorma dedim. Ha, bu arada tabii herkes pasapor-, pasaportu vardır Hindistan'da, bir kişinin yok. E şeyde, İngiltere'de bir kişinin yoktur. Kralın yoktur. Çünkü bütün pasaportlar kral adına verilir. E, kral kendi <laughs> adına pasaport veremeyeceği için dünyada pasaportsuz gezebilen bir tek o vardır. Hindistan'da hatırımda kalanlar bunlar ama ileride başka şeyler de gelebilir. Acısıyla, tatlısıyla Hindistan ilginç bir ülke. Ama çok büyük bir ülke. Yani Hindistan'da çok şey öğrenebiliyor insanlar. Yazacağım bunu ama Hindistan'da fena eleştireceğim. Efendim, bugünlük bu kadar.